Evet arkadaşlar. Karı görüyorsunuz, inanılmaz bir kar yağıyor. Haydi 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 haydi, eve gidin haydi. Evet arkadaşlar, hava öyle soğuk ki kendimize bir ateş yakmışız. Tabi burada da yemeğimizi de yedik. Akşama kadar bu ateşin başında böyle oturacağız. Hayvanlarımız zaten her biri bir yere dağılmış. Biz de kendimize ateşin etrafında oturacağız. Vallahi çok soğuktur. Hava öyle soğuk ki vallahi insan donuyor. Şöyle tepelere bakınca hep kar. Hala kar var. Havalar da soğuk. Yine kar yağma ihtimali olabilir yani. Evet arkadaşlar. Karı görüyorsunuz, inanılmaz bir kar yağıyor. Hayvanlarımız böyle karın altında böyle durmuş. Yarısı burada, yarısı yok. Şimdi gidip hayvanları toparlayacağız. Malum kar yağıyor. Hayvanları eve götüreceğiz. Her biri bir yerde, onun için hemen toparlamamız gerekiyor. Her yer beyaza büründü hemen ya. Şöyle ineklerimizi de toplayalım. Vallahi hava soğuk. Soğuk da esmeye başlıyor. Yağmasını yağıyor da tipi halinde yağıyor. Şimdi hepsini toparlayalım. Eve götüreceğiz. Ne biçim yağıyor ya. Oha! Şimdi ben bunları götüreyim diğer hayvanların yanına. Oha! Hepsi gitmeye başladı. Oha! Haydi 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 haydi, eve gidin haydi. Saat şu anda 2, 2.30. Kar yağışı 15 dakika olmadı yağalı. Hemen yer beyaz oldu. Şimdi bunları yavaş yavaş diğer hayvanların yanına götürelim. Hayvanlarımızı bir toparlayalım. Ondan sonra karın durumuna bakacağız. Devam ederse hayvanları eve götüreceğiz. Hay! Hey!
Yeter. Şu yarısı şu aşağıda vallahi. Malı çok dağıtmışız biz. Ha. Vah. Yeter. Tele. Tele. Maşallah maşallah, ne biçim yağıyor. Yeter. Vallahi yer bembeyaz olmaya başladı yemin ederim. Ne biçim yağıyor. Maşallah. Vah. Haydi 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 haydi. Vah. Evet, demin kar yağıyordu, şimdi hava açıldı ya.
Açıldı hava. Şimdi hayvanlarımızı eve götürüyoruz. Yağdı yağdı. Hafif yeri beyazlattı. Yine açıldı. Şöyle hayvanlarımızı yavaş yavaş eve götürüyoruz. Ama bayağı soğuk ya, elim dondu resmen. Haydi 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 haydi. Hele. Soğuk bir hava, hava açık. Şu taraf kapalı. İnşallah hava düzelir ya inşallah. Güneşi özledik. Yeter. Sür sür gidelim. Hayallerimiz dondu yemin ederim. Ama nereden ya? Oo, önü tam. Resmen köyün içine gidecek. Aha, dağlarda hala kar var, kar erimiyor. Üstüne bir de yağıyor. Soğuk, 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 soğuk. Sabah kalkınca var ya, yemin ederim su bile donmuş yani. Öyle bir kuru soğuk var yani.